Şu an sabah altı ve şuradan hostelden çıktık. Avusturya Viyana'dayız. Kaldığımız otel bok gibiydi. Görüntülerini verdim. Odadan görüntü alamadım. Çünkü odanın içi daha berbattı. Yani dün gece uyumadan önce Kudüslü bir çocuk vardı, onunla tanıştık. Burası zaten en ucuz oteldi. Ee, şehir pahalı olduğu için bunun farkındaydı. Sonra çocukla muhabbet edince o da aynı şeyleri söyledi. Hatta örümcek gördüğünü söyledi çocuk. Yerde geziyordu öyle. Çarşaflar falan aşırı pisti. Ben hiçbir örtü şeyi kullanmadım. Yastığı bile kullanmadım. Sadece sivitimin kapşonunu geçirdim. Beremle kolumu yastık yaparak uyudum öyle. Yapacak bir şey yok yani. Ucuz etin yahnisi yavan olur derler. Şimdi birazdan Flixbus'a bineceğiz. Buradan Budapeşte'ye geçeceğiz. Yani dün eksi üç, eksi dörtte şehri gezmeye çalıştık. Ellerimiz aşırı derecede üşüyordu zaten. Çünkü eldivenimiz falan da çok yok. O zaman Budapeşte'de görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdi bu arkamdaki Christmas pazarındaki görüntüleri izlediniz. Dün de Viyana'da bir Christmas pazarına girdik. Genelde aşağı yukarı satılan şeyler aynı. İşte kar küreleri, Noel Baba tarzında hediyelik eşyalar falan var. Sıcak şarap burada bayağı. Daha sonra yemek standları falan var. Bunların Christmas pazarı bir tık şeye benziyor. İzmir'de kurulan fuara benziyor. Budapeşte diğer yerlere göre yani aşırı ucuz. Sabah check-in işlemlerimizi hallettikten sonra döner yedik ve kendimizi ödüllendirelim diye iki tane de kola içtik. Dönerler iki buçuk euroydu. Tabii Prag'da yediğimize göre dönerler daha küçüktü porsiyonu. Aslında eşleştirirsek Prag'daki dönerle fiyatıyla aynıya denk gelebilir. Ama para birimi olarak cidden ucuz yani burası. Şimdilik Budapeşte'den ve Christmas pazarından durumlar böyle. O zaman şehrin diğer yerlerinden devam edelim.
Ah, konuşamadım. Şu an an itibariyle Budapeşte'deyiz. Gördüğünüz gibi soğuktan burnum, ağzım, kulaklarım, her yerim dondu. Şu arkadaki köprünün orada hostelimiz var. Biz Budapeşte'ye iki gün ayırdık. Bir gün işte hostelde geçireceğiz. Bir gün de dışarıda geçireceğiz. Yani dışarıda dedim havalimanında. Burada bir geceye yirmi euro veriyoruz ve şey yani şartları falan bayağı uygun. Hazır kahve bile var ya. Biz kaç gündür kahve içemiyoruz. Sonra dilim ekmek falan koymuş. Bir iki tane böyle sürmelik çikolata falan fistan o tarz böyle şeyler vardı. Peynir meynir vardı. Yani onlar bile ücretsiz. Tabi bunlar artı oluyor yani sizin için. İsterseniz aşağıya otelin ismini falan bırakabilirim. Şu an efsanevi bir manzaranın eşiğindeyiz. Bu gördüğünüz heykel, yani bu yapının olduğu alana Gerard of Kazanat, Kazanat diyorlar. Biz hükümet binasının oradan geldik. Şu gördüğünüz yapının olduğu yer Katedral Bazilika'nın orasıydı. Daha sonra Christmas Market'in oradan içinden geçerek dümdüz yolu takip ettik. Hükümet binasının oraya çıktık. Şu gördüğünüz yer. Ee, oradan normalde Zincirli Köprü'den geçecektik. Fakat Zincirli Köprü şu an tadilatta olduğu için geçemedik. Biz de şu gördüğünüz gibi sahil boyundan gelerek, geçerek bu Elizabeth Köprüsü'nün buraya kadar geldik. Bu köprünün ismi e, Elizabeth Köprüsü, Elizabeth Bridge. E, Elizabeth Köprüsü'nün solundan ve sağından gördüğünüz gibi yaya yolları var. Oradan gelebiliyorsunuz. Eğer sol taraftan gelirseniz aşağıdan bir alt geçit var e, gösterdiğim yerde. Oradan aşağıdan gelerek yan tarafa geçiyorsunuz. Yan taraftan da merdivenleri kullanarak bu heykelin olduğu alana gelebiliyorsunuz ve buradan muhteşem manzarayı izleyebilme fırsatı yakalamış oluyorsunuz. O zaman bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdi Buda Kalesi'ne sonunda varabildik. Hemen kamerayı çeviriyorum. Evet, şimdi Buda Kalesi'ndeyiz. Herhangi bir giriş ücreti ödemedik. Ücretsiz. Fakat içeride galeri veya müze alanını gezmek isterseniz altı buçuk ya da sekiz euro gibi bir ücret yazıyor internette. Burası Dünya Miras Alanı olarak geçiyor. Ee, aynı zamanda da kraliyet binası veya kraliyet alanı olarak da geçiyor. Zaten buraya çıktığınızda tüm Budapeşte ayaklarınızın altında. Yani eminim ki gün batımında burası çok daha güzel bir hal alıyordur. Şimdi Buda Kalesi'nin oradan düz devam ettiğinizde zaten bir iki sokakta buranın krokisi var. Krokiden tüm alana bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Biz o alandan sonra Buda Tower'a gittik. Daha sonra oradan bu Fisherman's alanına geldik. Genel anlamda Fisherman's olarak adlandırılıyor. Şu anda da kartalı görüyorsunuz. Bu Fisherman's alanına geldiğinizde zaten bu yapıyı göreceksiniz. Şu an böyle bir ışıklandırma var. Genelde buradan tepelere çıkmak istiyorsanız işleri hep ücretli. Daha sonra bu merdivenlerden inin. Burada çok güzel fotoğraf çekilecek alanlar var. Zaten herkes fotoğraf çekiliyor ve Şehrin asıl manzarası da burada. Dediğim gibi biz gün batımını falan izledik burada. Muazzam kareler, muazzam fotoğraflar, muazzam videolar çıkartabilirsiniz. <laughs> Şu an gördüğünüz gibi herkes fotoğraf, video peşinde. Herkes. Burayı mutlaka kaçırmayın. Öğlen bir gibi falan geldik. Şu an saat sanırım dört buçuk beş olması lazım. Hala da adam akıllı bitiremedik. Ee, burası bayağı vaktinizi alıyor ama değiyor da. Burayı mutlaka kaçırmayın. Yok, yok, e, duydum. Türk restoranına geldik, İstanbul Döner diye. Çereli kolamızı aldık. Ee, Bu da işte pita döner olarak geçiyor. Burası bin iki yüz forint sadece bir menü. O zaman yemek vakti. Evet, şimdi dönerimizi yedik, karnımızı doyurduk, enerjimizi aldık. Parlamento binasının, devlet binasının olduğu yere geldik. Yani yakından daha devasa bir yer. Cidden mutlaka gelin ya. Size anlatmak istiyorum ama kullanabileceğim kelimeleri düşünürken böyle ekrana bakıp kalıyorum. Duygularımı nasıl aktarabileceğimi bilmiyorum. Düşünemiyorum.
Evet, şimdi Lidl'dan kaşarlı ekmeklerimizi aldık. Üstüne bir tane daha kaşar aldık. Ee, sosislerimizi de koyarak şöyle devasa bir tost yaptık. Şimdi tatlılarımız var. Reçelli meçelli.
Dur lan dur lan.
Coşturacağım hayvanları.
Atma atma dur ya.
Dikkat dağıtmaca.
Şimdi eğer Budapeşte'ye geldiyseniz yapılacaklar listenize bir şey daha eklemenizi istiyorum. Parlamento binası arkamda. Biz buraya merkezden dört numaralı tramvayla geldik. Parlamento binasının arka tarafına geldiğinizde buradan tramvaylar kalkıyor. iki numaralı tramvaylar. Bu tramvaylara ücretsiz şekilde binebiliyorsunuz. Ve bindikten sonra tramvaylar yavaş yavaş nehrin yanından Özgürlük Köprüsü diye de geçiyor. Onun oraya kadar gidiyor bu. Bu görmüş olduğunuz yer Tuna Nehri olarak geçiyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında yaklaşık yirmi bin Yahudinin katledildiği olayda Ok Haç Partisi'nin milisleri kurbanları ayakkabılarını çıkartarak üçer üçer ayak bileklerinden bağladıktan sonra Tuna Nehri'ne atlamaya zorlamış. Ortadakini vurmuş, ölen kişiyle birlikte ayakları bağlı olan diğer ikisinin de nehre düşüp boğularak ölmesini sağlamışlar. Ölen kurbanlardan arta kalan ayakkabılar katliamdan sonra Tuna Nehri'nin kıyısında metrelerce uzanmış. Sanatçılar yaptıkları onlarca çift demirden ayakkabılarla kurbanların unutulmamasını sağlamak istemişlerdir. Ayakkabıların farklı biçimleri çocuk, kadın, erkek ayakkabılarını temsil ederek cinsiyet, kimlik ve meslek gibi ayrımlara gönderimde bulunur.